Herkese merhabalar. Ben Şahin Aybek. Bir Türkiye Hepimizin, Eğitim Hepimizin programına daha hoş geldiniz. Son ayların sadece Türkiye'nin değil, aynı zamanda dünyanın en fazla takip edilen haber sosyal mecralarından yirmi üç derece ekranlarında Türkiye'nin en önemli konusunu, yani eğitimi, Türkiye'de haftada bir düzenli yayınlanan eğitim programı olmamasına rağmen haftada on dört çekim yedi yayınla konuşmaya devam ediyoruz. Eğitimin güncel ve teorik sorunlarını ve çözüm önerilerini konunun uzmanlarıyla, bilimin ve aklın ışığında tüm yönleriyle, eğitimin felsefi, sosyal ve tarihi yönleriyle yirmi üç derece ekranlarında derecesiz bir şekilde konuşmaya devam ediyoruz. Susmadan, korkmadan, alışmadan, büyük bir coşkuyla, heyecanla, umutla Türkiye'nin eğitimini konuşuyoruz. Peki ne zamana kadar mı konuşacağız? Atatürk'ün eğitim felsefesini, laik, demokratik, bilimsel, kamusal, karma ve çağdaş bir eğitimi hakim kılıncaya kadar konuşacağız. Aydınlanmanın, aklın, bilimin ışığı karanlığı yeninceye dek konuşacağız. Arkamızda yatağa aç giren hiçbir çocuk bırakmayıncaya kadar, arkamızda hiçbir eğitimsiz çocuk kalmayıncaya kadar Türkiye'nin eğitimi son ayların sadece Türkiye'nin değil, aynı zamanda dünyanın en fazla takip edilen haber sosyal mecrası yirmi üç derece ekranlarında Türkiye'nin eğitimcileriyle konuşmaya devam edecek. İşte bugün yine bunun için önemli bir konuğum var. Profesör Doktor Nuray Senemoğlu. Sayın Senemoğlu, değerli büyüğüm, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar. Herkese merhaba.
Merhabalar hocam. Hocam bu anı seviyorum. Böyle geldiğiniz anda bir güneş geliyor, sıcak ama bir taraftan böyle güneş yakar bir otoriteyle inanılmaz hoşuma gidiyor, keyif alıyorum.
Sağ olunuz, var olunuz.
Ee,
Çok teşekkür ediyorum. Ben de öyle. Sağ olunuz, var olunuz.
ya, bir taraftan da şu hoşuma gidiyor.
Bilmukabele.
Biz eskiden öğretmenlerimizi gördüğümüzde saygı anlamında öğretmenlerimizden çekinirdik, korkardık. Şu, şundan korkardık, onları kaybetmekten korkardık.
<chuckles>
Çünkü eğitimde saygı ve geleneksel sistemle modern sistemi, sevgiyi birleştirmek çok önemli. O yüzden hem o güler yüzünüz, o güneş bakış açınız, o sertliğiniz ama ceviz gibi dışı sert, vitamin için olan haliniz çok hoşuma gidiyor.
Sağ olun.
İşte bugün bunun için ilkokulda beyin, estağfurullah hocam, ilkokulda beyin dostu eğitim ortamlarına devam edeceğiz.
Çok teşekkür ederim. <clears throat>
Ee, sevgili seyircilerimiz hatırlayacakları üzere geçtiğimiz haftalarda yirmi üç derece ekranlarında yüz binlerce kişi bizi izlemişti ve biz uzunca bir süre okul öncesi eğitim kurumlarını konuşmuştuk ve geçen hafta hocam şöyle bir şey uygun gördü. Bu hafta da ilkokulda beyin dostu eğitim ortamlarını konuşalım dedik. Hocam hazır bu aralar müfredat, öğretim programı değişiyor. Benimsenen eğitim felsefelerine göre siz baktığınızda, çevrenizdeki ilkokullara da bir baktığınızda, ben en son geçen hafta Gölbaşı'nda dört beş katlı bir ilkokul gördüm.
Hı hı. <clears throat>
İlkokul dört beş katlı, yeni yapılmış, eski de değil, tam Gölbaşı'nın ortasında.
Evet. <clears throat>
Ee, bu benimsenen eğitim felsefelerine göre baktığınızda siz ilkokullardaki okul mimarisi, sınıf içi, sınıf dışı eğitim ortamları, fiziksel koşullar nasıl düzenlenmeli? Uygun düzenleniyor mu şu an?
Teşekkür ederim. Sağ olunuz, var olunuz Şahin Bey. Ee, sizinle konuştuktan sonra hani beyin dostu eğitim ortamlarını devam ettirelim, çeşitli düzeylerde de e, konuşalım diye.
Hı hı.
Okul öncesi eğitimde konuştuk. İlkokullarda e, çünkü ilkokul ve okul öncesi eğitim ortamları aslında entegre ortamlar olması lazım. Maalesef bizde okul öncesi eğitim ortamlarını ilkokula dönüştürmeye çalıştılar. O yanlış bir şey zaten. E, aslında ilkokuldaki eğitim ortamlarını beyin dostu yapabilmemiz için çocuğumuzun doğasına uygun ortamlar oluşturmamız lazım.
Hı hı.
Okul mimarisine e, gelince, okul mimarisinden e, başlayacağım ama neresinden başlayacağımı da başlayacağımı da şaşırdım. Neden şaşırdım diyeceksiniz. Geçen hafta gördüğüm, e, duyduğum haberlerde, yani izlediğim, okuduğum haberlerde bu ÇEDES projesi, ÇEDES projesi çerçevesinde e, çocukların işte e, camide bir mezarlık make, mezar, e, kabir e, maketi e, ve annelerinin e, kabir, annelerinin öldüğünü, vefat ettiğini düşünecekler çocuklar ilkokulda.
Ne gördünüz, ne duydunuz hocam?
Siz onu, o haberleri izlediniz mi bilmiyorum.
İzledim, izledim hocam. Çok büyük bir travma, çok büyük bir o, o yaş grubu için somut işlemler dönemindeki çocuk.
Yani bu, şimdi ben neyi konuşuyorum dedim, neyi konuşmaya çalışıyoruz, biz neyi e, aslında çağdaş uygarlık düzeyinin üzerine çıkarmak için Türkiye'yi ne yapmamız gerekli olduğunu konuşmaya çalışıyoruz. İnsanlara e, yol göstermeye rehber, e, haddimiz değil tabii yol göstermek ama hasbelkader rehberlik etmeye çalışıyoruz.
Tabii ki.
Biz neyle uğraşıyoruz? İnsanlar nelerle uğraşıyorlar? Çocuklarımızın ruh sağlığını bozu-, bozacaklar yani.
Hı hı.
Bunları görünce işte kurban kesecek çocuklar. Yani düşünün, kurban kesmek çocukların işi mi ya da bütün erkeklerin işi mi? Siz kaç defa Şahin Bey kurban kestiniz yetişkin erkek olarak?
Hiç kesmedim. Hiç kesmedim hocam. Hiç.
Yani ben çevremde ne babamın kestiğini gördüm, ne dedemin kestiğini gördüm, ne erkek kardeşimin kestiğini gördüm. Yani o işte uzmanlaşmış insanlar e, kesebilir kurbanı da. Kurbana da yazık, kesen insana da yazık yani.
Hocam bir dipnot, önemli bir şey.
Çocuğa da ruh sağlığını bozacaklar.
Çok önemli.
Evet.
Tam siz ruh sağlığını bozacaklar dediğiniz anda biz tabii ki hümanizmden yanayız. Bütün insanların eşit, iyi, güzel bir yaşam sürmesinden yanayız. Ben geçtiğimiz aylarda ben de çok ilginç bir görüntü gördüm. Ee, Bizim mecramız gibi bir haber mecrasında e, Türkiye'ye yurt dışından gelmiş, yerleşmiş başka bir, bir milletten birisi, özellikle de isim vermek istemiyorum çünkü şovenizme de kaçmak istemiyorum. Biz bütün insanları gerek dinen yaradandan ötürü seviyoruz, gerekse insan olduğu için seviyoruz.
Evet. Tabii, saygı gösteriyoruz. Evet.
O başka bir şey. Yani zaten o çocuğun hiçbir suçu yok. Yani ülkenin göç politikaları ayrı bir tartışma konusu.
Evet.
Tırnak içerisinde başka ülkeden gelen çocuklara nefret beslenmesi ya da beslenmemesi gerektiği ayrı bir tartışma konusu.
Evet. Evet.
Hocam evde baba çocuğu eğitiyor. Bakın ülkenin geldiği noktaya bakar mısınız? Tamam, yabancı bir ailenin çocuğu. beş yaşındaki ya da dört yaşındaki bir anaokulu çocuğuna bir oyuncak ayıyı verip kocaman bir bıçakla kafasını kestirtiyor. Yani
Sonra da insan kestiriyorlar bu insanlar ama terörist yetiştiriyorlar.
evet. Evet, evet, evet. Yani
Terörist mi yani ithal ediyoruz biz ülkemize?
yani işte onu anlatmaya çalışıyorum. Yani bu ülke Mustafa Kemal Atatürk'ün yurtta sulh, cihanda sulh ilkesinden hareketle bu ülke Anadolu coğrafyasının Mevlana'nın, Yunus Emre'nin, Hacı Bektaş Veli'nin o barış, kültür sevgisiyle, ne olursan ol yine gel sevgisinden. Çünkü biz ne doğudayız ne batıdayız. Biz ortadayız. Biz ılımlıyız. Biz dinimizi ılımlı yaşıyoruz. Bir yönümüz moderniteye dayalı. Bir yönümüz programın başında söylediğim üzere geleneklerimize dayalı.
Zaten dinimizde böyle bir şey yok aslında Şahin Bey. Yani bu aslında dinimizi yanlış yorumlayanların, e, ruh sağlığı bozuk insanların ortaya attığı bir şey aslında.
Hocam o beş yaşındaki çocuk yarın öbürsü gün toplumun içerisine girecek ya da anaokuluna diğer çocuklarla beraber başladığında çok rahatlıkla o yaşında olmasına rağmen bir şey yapabilir. Yani o çocuğun hiçbir suçu yok aslında. Yani az önce sözünü ettiğiniz üzere evet din eğitimi verilebilir.
Evet.
Bu devlet aracılığıyla verilmez. Bu özgürce olur. Zorunlu din kültürü dersi olmaz ama velev ki zorunlu din kültürü dersi var. Bunun nasıl verileceği bir tartışma konusu. Yani somut işlemler dönemindeki çocuğa ya da okul öncesindeki çocuğa annesinin öldüğünü düşündürtmek inanılmaz travmalara yol.
Yani bu olacak şey değil yani bu büyük bir e, travma, ruh sağlığını bozacak, sosyal sağlığını bozacak. Dolayısıyla fiziksel sağlığını e, bozacak, beden sağlığını bozacak. Çocuklarımızı e, tüm sağlığını aslında bozacak işler yapılıyor. Bu olacak şey değil yani.
Hı.
Ve bu devlet eliyle yapılıyor işin kötüsü.
Maalesef.
E, bunun farkında değillerse lütfen kendilerine gelsinler. E, çocuk velileri de uyarıyorum buradan. Çocuklarını bu e, şeylere emanet etmesinler aslında. E, çocuğun istekli olması esas diye, yani e, henüz daha reşit olmamış çocukların istekli olması ne demek ÇEDES projesinde? Velinin istekli olması ne demek yani?
Hocam orada şöyle de bir şey var. Çocuk gitmediği zaman da şöyle de bir tablo oluşuyor. Diyelim ki yirmi kişilik bir sınıftasınız. Sınıfın on sekiz tane, biz nihai noktada geleneksel bir ülkeyiz. on sekiz tanesi kendince iyi niyetle veliler çocuğumuz din iman öğrensin diye o ve Milli Eğitim Bakanlığı'nın içi gönderirken orada bir iki çocuk gitmediğinde çocuk O toplumsal baskıyı da yaşıyor. Yani tırnak içerisinde azınlık düşüyor.
Tabii tabii. Mahalle baskısı deden, denen bir şey var yani.
Tabii, tabii. Tabii, tabii. O yaş grubunda yani aslında devletin böyle bir şeye müsaade etmesi baştan yanlış.
Evet.
Çünkü okul içerisinde okul içerisinde okulun dışına çocuğu çıkartmak.
Kesinlikle yanlış. Bu olacak şey değil yani. Bu çerez projesi başından sonuna kadar yanlış. Diyanet'in okullara girmesi yanlış. Atatürk'ün e, aslında e, Tevhid-i Tedrisat Yasası'nın da yüzüncü yılını e, kutladık e, dün.
Evet.
Dolayısıyla e, tekrar kutluyorum ve Tevhid-i Tedrisat Yasası Türkiye Cumhuriyeti'nin birliği, bütünlüğü için temeldir ve ona sarılmamız lazım dedikten sonra tekrar beyin dostu eğitim ortamlarına geleyim.
Lütfen, lütfen.
Şimdi e, Milli Eğitim Bakanlığı'nın aslında programlarını incelediğimizde şu ibare yazıyor. İlerlemecilik eğitim akımına uygun olarak hazırlanmıştır program deniyor. E, bu ne lahana turşusu, bu ne e, perhiz denen bir şey var yani. E, eğer ilerlemecilik eğitim akımına uygun olarak programlarınızı hazırladıysanız o zaman Diyanet bu işin içinde olmayacak. Okul öncesi dönemdeki çocuk, işlem öncesi dönemdeki çocuğa, somut işlemler dönemindeki çocuğa, daha aslında soyut işlemleri yapamayan çocuğa beyninde e, ve e, bu aslında dini kuralların da e, ne anlama geldiğini çok anlamlı bir şekilde e, anlayamayan e, çocuğa bu şekilde e, dini yanlış öğretirseniz dinsiz insanlar yetiştirirsiniz.
Hı hı.
Tam da tersine. Dini, dini sevmeyen, dindar olamayan insanlar yetiştirirsiniz. E, ruh sağlığı bozuk insanlar da yetiştirirsiniz. Ya da işte e, verdiğiniz şeyi aynen uygulayan, sorgulamayan, eleştirel düşünmeyen, problem çözmeyen, siz ne derseniz ya da bugün siz varsınız, yarın terörist başı olabilir yani. Yarın D A E Ş'ın bir üyesi olabilir. Çocuğa e, kelle kestirebilir. Neyse, e, ona tekrar ondan dönüyorum. E, <chuckles> kusura bakmayınız çok.
Peki hocam, hayır, estağfurullah. Yani bu ilkokulun fiziksel koşulları örneğin siz de bilirsiniz.
Yani
Kızılay'da daha önceden ben hatırladığım üzere örneğin yıllar öncesinden yapılmış bir Mimar Kemal İlkokulu vardı. Kızılay'da. Eski bir mimari.
çok teşekkür ederim beni tekrar tekrar doğru düzgün e, konumuza e, yönlendirdiğin için sağ ol evlat.
Estağfurullah, estağfurullah. Yani hocam bir taraftan yıllar öncesinin yapılmış Mimar Kemal İlkokulu'nun mimarisine bakıyorsunuz.
<chuckles>
İşte tek katlı, iki katlı, öğrenci güvenliği öncelenmiş. Tamam eski geleneksel ama bir taraftan da çok modern bir teknolojiyle yapılmış Ankara'da Gölbaşı'nın ortasında dört katlı, beş katlı ilkokul. Nasıl
Şimdi Çok e, önemli bir noktaya değindin. Tam da oraya e, gelecektim. E, ilerlemecilik eğitim akımına uygun binaların e, aslında e, Cumhuriyet'in ilk yıllarında e, yapıldığını görüyoruz. Gerek e, Cumhuriyet'in ilk yıllarında okul öncesi eğitim kurumları değil ama sonraki yıllarında yapılan okul öncesi eğitim kurumları, özellikle kız enstitülerine bağlı anaokulları, e, efendim Kız Teknik Yüksek Öğretmen Okulu'nun anaokulundan söz etmiştik ve e, köylerdeki ilkokullar, tam da e, köy enstitüleri. Köy enstitüleri çok önemli bir örnektir ilerlemecilik eğitim akımına ve okul mimarisine uygun e, yapılar olarak, binalar olarak o e, daha ortaokul çağındaki, lise çağındaki çocukların kendi binalarını inşa ettikleri binalar tam da okul mimarisine uygun binalar.
Hı hı.
E, gene tekrar geliyorum e, liselere, sizin dediğiniz gibi aslında e, Cumhuriyet'in ilk yıllarındaki ilkokullara, e, merkezlerdeki, e, Cumhuriyet'in ilk yıllarındaki okullara, mesela Sivas Lisesi, e, işte Sivas Kongresi'nin yapıldığı Sivas Lisesi, e, Ankara'da e, diğer liseler, e, Gazi Lisesi, e, efendim, e,
Sıhhiye Atatürk Lisesi.
efendim
Sıhhiye Atatürk Lisesi var ya Necati Bey'deki hocam.
Atatürk Atatürk Lisesi, e, Gazi Lisesi, e, İsmet İnönü e, Kız Enstitüsü, e, sonra Zübeyde Hanım Kız Enstitüsü oldu, Kız Lisesi, e, bütün e, yapılan aslında binalar nasıl e, okul mimarisine uygun. E, özellikle ilkokulların e, biraz önce sizin de ifade ettiğiniz gibi tek katlı, e, daha önce okul öncesi eğitim kurumlarında da söylediğimiz gibi doğaya yakın, hemen kapıyı açacak çocuk bahçeye çıkacak, bahçede aslında e, ağaç dikecek, e, bitki yetiştirecek, çiçek dikecek, onu besleyecek, büyütecek, sulayacak, değil mi? E, çapasını yapacak yerine göre ilkokul çocuğuna e, şey e, mezar maketi e, yaptıracağınıza, aslında götüreceğiniz, onun başına da ağıt yakacağınıza aslında çocukların kendi bahçelerini e, sulamalarını, çapalamalarını, bitki yetiştirmelerini, e, bahçelerinde hayvan beslemelerini, sınıflarında hayvan beslemelerini yerine göre beslenebilecek hayvanları, bunları sağlayınız yani.
Peki Nuray Hocam, mezar maketi demişken, me-, mezar maketi demişken sizce bir beyin dostu eğitim ortamında ilkokulda etkileşimler nasıl olmalı?
Beyin dostu. Heh.
Yani tamam, mez-, me-, me-, olmalı.
Şimdi orada e, E, bir defa her öğrenmede beynin tüm alanlarının, tüm yapılarının iş görmesi lazım. Alt beyinden orta beyindeki yapılara e, ve üst beyine kadar, serebral kortekse kadar. Yani sadece serebral korteks işle, işlev görmüyor şeyde, eğitim ortamında. E, Doğru düzgün aslında medulla iş yaparsa e, alt beyinde, doğru düzgün solunum sistemi, kalp doğru düzgün çalışırsa öğrenecek birey olabilir değil mi ortamda? Dolayısıyla sınıflarımızın havadar, doğru düzgün ışık alan, doğru düzgün ısınan sınıflar olması, çocuklarımızın hareket serbestini sağ, sağlayabilmesi, serbestesini sağlayabilmesi, çocukların materyallerle etkileşimini sağlayabilmesi, efendim öğretmeniyle etkileşimini sağlayabilmesi, arkadaşlarıyla etkileşimini sağlayabilecek nitelikte eğitim ortamları olması lazım. Öyle arka arkaya sıraları dizdiğiniz zaman bu ortamlardan e, beyni alıkoyuyorsunuz aslında. Hareketi sınırlamak demiştik, ne demiştik? John Dewey demişti ki ilerlemecilik eğitim akımına uygun e, eğitim yapabilmek için e, hareketi sınırlamak, düşünmeyi sınırlamaktır demişti. Düşünmeye ket vurmak demekti, demektir demişti. O halde çocuğun hareket edebileceği öyle arka arkaya sıralar değil de işte e, yerine göre ikili, üçlü oturabilecekleri, hemen değiştirilebilecek masalar, küçük masalar zaten tek kişilik sıralara döndüler. Aslında tek kişilik sıralar yapacaklarını küçük masalar, onlar birbirleriyle birleştirilebilir, dört kişilik hale getirilebilir. U biçiminde dönüştürülebilir, bütün sınıf birbirinin yüzünü görecek hale getirilebilir. Çeşitli gruplarla çalıştırılabilir. Çok çeşitli değiş, şekillerde değiştirilecek nitelikte. Ve materyaller de sınıfın içinde olmalı. Yani çocukların boy hizasında dolaplar olacak, kitaplar orada bulunacak. Diğer onun dışında boyama materyalleri, inceleme, araştırma materyalleri orada bulunacak. Okul aslında bir araştırma yeridir. Beyin dostu olabilmesi için çocuğun ilgisini çekecek bir araştırma yeri. Çocuğun merakını harekete geçirecek bir araştırma yeri. Çocuğun kaygı düzeyini aşırı derecede yükseltirseniz o zaman retiküler aktive edici sistemi bloke edersiniz.
Hı hı.
Yani dikkati ve uyarılma, dikkat ve uyarılmadan sorumludur retiküler aktive edici sistem. Orta düzeydeki uyarıcılarla çalışır. Aşırı uyarıcı da çocuğun dikkatini ve, e, odaklanmasını engeller. Aslında hipokampüsün çalışmasını engeller. E, hipokampüs de, e, <laughs> e, şey, e, bir yerden bir yere doğru atladım.
Estağfurullah.
Orta beyinde, e, aslında, e, kısa süreli bellekten uzun süreli belleğe aktarılmasını sağlar gelen uyarıcıların, e, anlamlandırılarak.
Nuri Hocam, sizin bu söylediklerinizden ben anlamlı öğrenmeleri öncelediğinizi görüyorum.
Evet.
Peki son bir soruyla bitireyim.
Evet.
Son beş dakikamız. Çocukta beyin
O zaman bu konuya gelecek haftada tekrar değinelim. Çünkü bu, e, şeyde haftada biraz bu şey mezar maketi falan fazla zamanımızı aldı.
Ya nasıl uygun görürseniz hocam.
Dolayısıyla
Nasıl uygun görürseniz haftaya da devam edebiliriz.
Hı.
Şöyle bir şey sorayım o zaman ben.
Dolayısıyla, e, beynin, e, şeylerini, yapılarını da, e, nasıl işe koşacağımız konusunda öğretmenlerimiz, yöneticilerimiz, ana babalarımız, e, açısından açıklayalım ki, e, çünkü burada sadece öğretmenle iş bitmiyor. Gördüğümüz gibi, e, materyalleri hazırlayabilmek, işte, e, araç gereçleri hazırlayabilmek, sınıfı düzenleyebilmek sadece öğretmende bitmiyor. Yöneticinin buna izin vermesi lazım. Ee, ana babanın işbirliği yapması lazım. Ee, beyinleri değiştirmemiz lazım. Ee, yani programa ilerlemecilik eğitim akımına uygundur, e, ya da yapılandırmacılığı esas almıştır diye yazmakla yapılandırmacı eğitim yapmıyor Milli Eğitim Bakanlığımız.
Peki hocam o zaman bu noktada
Onu söyleyelim. Ee, eğer yapılandırmacı eğitim yapacaksa, e, köy enstitülerinde yapılan eğitimi, e, çok iyi inceleyecek, irdeleyecek, o eğitim ortamlarını oluşturacak. E, çocukların, e, mesela köylerden taşınmasından ziyade köylerde okulları yeniden açacak ve beyin dostu, e, okulları oluşturacak. Öğretmenin de, e, köylerin rehberi olmasını da sağlayacak. E, aydınlanma için bu gerekli. Köylülerin eğitimi için, e, rehber olmasını da sağlayacak. Öğretmenlerimizin de tabii köylerde, e, ika-, ikamet etmesi çok önemli aslında. Hani sabah gidip, e, öğleden sonra dönen öğretmenle de, e, köyün, e, aydınlanması sağlanmıyor.
Tabii bunun için de öğretmenin köyde kalmasını sağlayacak o özlük haklarının verilmesi.
Sağlayacak eğitim ortamları oluşturulması lazım. Pardon, yaşama ortamları oluşturulması lazım. E, e, Cumhuriyet'in ilk yıllarında o fakir da zamanımızda lojmanlar yapılabildi. Öğretmenler, e, köylünün aslında e, aydınlanma rehberi olabildiyse, değil mi? E, Cumhuriyet'in yüzüncü yüzyılında ve hani yeni Türkiye yüzyılında, e, Türkiye'nin yeni yüzyılında neden olmasın?
Hocam şu çok ilginç. Türkiye'nin yeni
Türkiye'mizde kaynakları e, çok büyük ve e, Türkiye'miz
O kaynakların öğretmenlere de verilmesi gerekiyor hocam. Servis dediniz ya, ya da işte ye ya da işte yerinde kaldığı için lojman, çok ilginç bir şey söyleyeceğim.
kesinlikle
Örneğin bir asker, bir ordu personeli, askeri personel gidip işte bir ordu evinde işte geceliği yüz elli liraya, iki yüz liraya kalabilirken bir öğretmen, öğretmen evinde geceliği bin liraya kalabiliyor. O zaman öğretmenin öğretmen evinde kalmasının bir anlamı yok.
olamaz.
Yani öğretmeni, o mesleği daha cezbedici hale getirmeniz lazım. Yani köy örneğinden hareket
Ve öğretmen evleri aslında onun için açılmamıştı. Öğretmen evlerini dışarıya açacaksanız eğer kalmaları için başkalarının, onların fiyatları ayrı olur.
Hı hı.
Şeyin öğretmenin fiyatı ayrı olur. Yani yerine göre öğretmen belki de yer bile bulamıyor öğretmen evlerinde.
Tabii, tabii, tabii. Maalesef, maalesef. Hocam son söyleyeceklerinizle bitirelim. Programın sonuna geldik. Evet.
Yani şimdi işte son söyleyeceklerim, henüz bu konuya giremedik doğru düzgün. <laughs> Bütün konulara giremedik.
Olsun, olsun hocam. Ama o zaman gelecek hafta şununla mı devam edelim? Anlamlı öğrenmelerin olabilmesi için anne, baba, yönetici okul ilişkileri üzerinden devam ederiz uygun görürseniz.
Şimdi şu, ha, okul, ona da ona da devam edelim. Daha e, hani e, okul nedir? Okul aslında dedik araştırma yeri olmalıdır. E, beynin çeşitli yapılarının e, öğrenmede nasıl işlev gördüğü, buna uygun olarak eğitim ortamlarının nasıl düzenlenmesi gerekli olduğuna biraz girdik. Çocuklarımızın hareket serbestesinin sağlanması gerekli olduğuna. Aslında bu sadece ilkokulda değil, ortaokullarımızda da aynı şey var. Lisede de, hatta üniversitede de. Üniversitede de mesela ben Hacettepe'de öğretim üyesiydim bildiğiniz gibi.
Hı hı hı.
Orada bir dönem şeyleri, sandalyeleri şeylere, sınıflara monte etmişlerdi. Öbür sınıf kaçırmasın diye.
Maalesef.
Yani sınıflara monte edildiği zaman sandalyeler öğretim ortamını düzenleyemezsin.
Maalesef.
Orada öğretim ilke ve yöntemleri dersi işliyor o mesela arkadaşlar. Orada nasıl öğretim ilke ve yöntemleri dersi işleyeceksin? Biz eğitim bilimleri bölümü şey hocaları olarak hep derslerimizi bodrum katta yaptık. Ve Hacettepe Üniversitesi'nin ilk bölümlerinden birisidir yani Eğitim Bilimleri bölümü bin dokuz yüz altmış yedide. Ee, Açılmış ona rağmen.
Hı hı.
Bodrum kattan yukarı çıkamadık. Diğer üniversitelerden gelen öğrencilerimiz vardı, doktora öğrencilerimiz. Eee, hocam sizin eğitim ortamlarınız ne kadar, eee, kötü diyorlardı.
Hocam ama ne güzel eğitimin temeli hocam.
Şeyden, taşradan gelenler.
Eğitim Bodrum'da eğitim işin temeli diye temeli almışlar demek ki. En alta alarak.
Taşra'dan gelenler. Yalnız Bodrum, ııı, öyleydi de, eee, Bodrum'un bir de, eee, şey, eee, hani biraz önce havalandırma, aydınlatma, ısıtma, eee, dedik ya, onlar, eee, onlar çok fenaydı.
Anladım, anladım. Ben şaka söylüyorum. Anladım.
Eee, yukarıda, eee, şeyler, eee, pencereler, eee, onu da tekrar söyleyeceğim.
Maalesef.
Pencereler çocukların, eee, dışarıyı görebileceği hizada olması lazım. Üniversitede de, eee, hapishane gibi yukarıda olmayacak elbette. Eee, deprem olduğunda oradan çıkması mümkün değil yani insan insanların, öğrencilerimizin, kendimizin de aynı şekilde.
Hımm.
Yani buradan Hacettepe Üniversitesi'ne de gerçi yeni bina yapılıyor eğitim fakültesi için ama, eee, umarım yakında olur.
Çağrıda bulunmuş olalım bu vesileyle.
Evet.
Hocam çok teşekkür ediyorum.
<chuckles> Ben teşekkür ederim.
Sağ olun, var olun katıldığınız için.
Sağ olunuz, var olunuz.
Evet.
Herkese hoşça kalınız diyorum.
Teşekkür ederiz.
Sağlıkla kalınız.
Çok teşekkür ederiz. Evet sevgili yirmi üç derece izleyicileri, Bir Türkiye Hepimizin, Eğitim Hepimizin programının daha sonuna geldik. Son ayların sadece Türkiye'nin değil aynı zamanda dünyanın en fazla takip edilen haber sosyal mecralarından yirmi üç derece ekranlarında bugün yine Profesör Doktor Nuray Senemoğlu'yla birlikteydik. Hocamızla ilkokullarımızda beyin dostu eğitim mi başlığı altında konuşmaya çalıştık.
<chuckles>
Türkiye'de haftada bir düzenli yayınlanan eğitim programı olmamasına rağmen haftada on dört çekim yedi yayında Türkiye'nin eğitimini yeryüzü aşkın yüzü oluncaya dek yirmi üç derece ekranlarında konuşmaya devam edeceğiz. Dünyayı ve Türkiye eğitim kurtaracak iyi ve eğitimli bir gün diliyorum. Bilimle kalın.